Arkadaş, arkadaşlar yanlışlıkla videoyu bölmüşüm. Ondan dolayı bu part iki. Annem beni okula bıraktı. Artık yapabiliriz. Oturalım. Evet, çantamızı da koyalım. Bu dosyam. Buradan kalemimi alayım. Tamam. Yazıyoruz hocam. Şuradan kalem. Tık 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 tık. Ha, ha. Bir saat sonra. Ah, sonunda okul bitti. Bir de beslenmemi de koyayım. Hadi. Şunu koy, kapat. Şunu da kapatayım. Şunu kapat. Kapat. Evet çocuklar, dersimiz bitmiştir. Hadi eve gidebilirsiniz. İyi dersler. Hoş bulduk, hoş bulduk. Şimdi kızım, ben üstümü giyineceğim. Şöyle ev hanımı kıyafeti giyeyim. Şimdi sen de üstünü giyin bir tane. Giyin hadi, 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 hadi. Hı. Ee, burada ne alabileyim? Yani elbise falan giymek çok istemezdim. Şöyle bir... Aslında bu güzel. Tamam. Heh. Kızlar hadi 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 üstünüzü giyinin. Tamam. İtiz olalım. İtiz itiz. İtiz olduk. Gelin anne hadi. Baba hadi. Baba. Ah kızım ya. Bebişler. Bebişlere bakınca bakar. Zaten beş günlük kalacağız. Evet arkadaşlar, geldik. İstanbul'a böyle. Bavullarımız var. Neyse, bavulları onlar çıkartıyor zaten. Bir tane otel seçtik İstanbul'dan arkadaşlar. Yani o yerinizi gösteremedim maalesef. Üzgünüm. Üçüncü binamış bizim yerimiz. Hadi gidelim. Zaten binayı tanıtacağız. Ondan sonra gideceğiz.
Evet arkadaşlar, geldik. Burada yerde yine bavullarımız var. Haydi gidelim. Haydi haydi haydi. Ay çok güzelmiş. Gerçekten çok güzelmiş. Şu kafayı takılan şey. Başka odaları da gezelim. Burası çocuk yatak odasına benziyor. <gasps> Çok güzel oturma odası. Çizgi film var. Hadi gelin gidelim. Gardırobumuz. Bavullar daha gelmedi. İstemedik çünkü daha bavul. Evet arkadaşlar, bir e, otelde böyleymiş. Sevindim. Videomuzu videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.